Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda sela okunmasının dindeki yeri üzerinde duracağım. Malum sela dediğimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getirilen selavatlar ve arkasından yapılan ilanat, Müslümanların e, cenazelerini duyurmak, eşe dosta cenaze namazına katılmalarını sağlamak için cenaze ilanından önce okunuyor. Yine Cuma namazını hatırlatmak, Cuma gününü hatırlatmak için Cuma namazından önce ve Perşembe günü ikindi namazında ezandan önce malum sala okunması adet haline gelmiştir. Sala, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmek manasındadır. Ve Peygamberimizin güzel vasıflarını anlatarak, ilan ederek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak'tan rahmet duası manasına gelir. Ve peygamber sevgisini kalplere, gönüllere yerleştirmeyi amaç edinir. Bir de camilerin ve minarelerin siyasete alet edilmemesi, liderlerin veyahut da e, yöneticilerin kendilerini övecek şekilde yapılan daha önceki ilanların ortadan kaldırılmasına hizmet etmiştir. Sela, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat getirmek olunca bunu Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da emrediyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ buyuruyor Cenab-ı Hak Ahzab suresinde. Şimdi burada e, Yüce Allah buyuruyor ki Allah ve melekleri peygambere rahmet ederler. Ey Müslümanlar, ey iman edenler, sizler de peygambere salavat getirerek o rahmet duasına iştirak edin ve peygamberin sünnetine bu şekilde peygamber sevgisini kalplere yerleştirin manasında Yüce Allah ne yapmıştır? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmeyi ne yapmış? Emretmiştir. Müslümanlar da bunu çeşitli şekillerde uygulamaktadırlar ve bu uygulamanın başlangıcı yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından olmuştur. Çünkü bu ayet-i kerime nazil olunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'a sordu. Dedi ki bu e, salavat getirmek ne anlama geliyor? Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi peygamber zaten. E, dolayısıyla Cenab-ı Allah peygambere salavat getir buyuruyor. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu duyuruyor. Ama salavat nedir? Nasıl getirilir? E, bunu gayet tabii ki Peygamberimiz e, bilmiyor. O zaman Cebrail Aleyhisselam'a soruyor. Cebrail Aleyhisselam da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şunu öğretiyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema barakte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. İşte diyor salavat budur. Peki diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu nerede okuyacağım? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu sorunca Cebrail Aleyhisselam da diyor ki bu namazın tahiyyatında selam vermeden önce okuyacaksın buyuruyor. Yani Peygamber'e salat getirmeyi Cenab-ı Hak emrettiği gibi nasıl getirilmesi gerektiğini de yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak bu şekilde öğretiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi kendisine bunu yapmış değil. Bu Allah'ın emri. Allah'ın emri olduğu için bakın bunu namazda okumak İmam-ı Şafii'ye göre farzdır. Ettehiyyattan sonra yine İmam-ı Azam'a göre de vaciptir. Vacip de farz manasındadır. Yani Allah'ın emri olduğu için vacip ve farz deniyor. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmek bu şekilde Cenab-ı Hakk'ın emri olarak farz kılınmıştır. Onun için Peygamber'e salavat getirmek şair-i İslamiye'dendir ve bu rahmet duası demektir. Yani biz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed diye şunu demek istiyoruz. Ya Rabbi, bizim katımızda senin elçin olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inandık, iman getirdik ve onun şefaatini istiyoruz. Bizim de senin katındaki elçimiz olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a rahmet eyle ki o rahmet bize de sirayet etsin. Biz bununla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgimizi ve imanımızı gösteriyoruz. Allah'ım kabul et manasındadır. Dolayısıyla bu salavat bir noktada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki değerini inandığımızı ve şefaatine nail olmak için dua ettiğimiz anlamına gelir. Malum namaz zaman içerisinde tekamül etmiştir. Ve namazdaki ettehiyyat biliyorsunuz Cenab-ı Hakk'ın ile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'taki sohbetidir. O sohbetinden bir parçadır. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Cenab-ı Hak ile mükalemesinde ne diyor? Ettehiyyatü el mübarekatü es salavatü et tayyibatu lillah. O zaman Cenab-ı Allah da Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatühü buyuruyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyor. Bu e, mükalemeye şahit olan, işiten Melekler de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diye buna iştirak ediyorlar ve bu bizim namazımızın bakın e, tahiyyatında ne olun okunması gereken bir dua haline gelmiştir. Bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz müminin miracıdır buyuruyor. İşte miraçtaki o mesele bu şekilde ne yapılıyor? Cenab-ı Hak'la görüşmesi namazda hatırlatılmış oluyor. Müminlerin miracı olmuş oluyor. Salavat da bundan sonra okunuyor. Dolayısıyla bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın rızası, Cenab-ı Hakk'ın emri doğrultusunda yapılan ibadetlerdir. Bunu her yerde her zaman söylemek doğrudur. Dolayısıyla camileri siyasetten ve dine aykırı olan meselelerden uzak tutmak için camilerde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı methetmek, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın methini yapmak, onun sevgisini kalplere, gönüllere yerleştirmek için e, siyasilerin kendilerini övecek makamları, makamlarından kurtarmak için İslam alimleri de bu salayı ne yapmışlardır? Tercih etmişlerdir. Çünkü Emeviler maalesef e, hutbeleri ve camideki, camideki camileri kendi siyasetlerine alet etmişler. Ehl-i sünnet, e, ehl, ehli beyt aleyhinde pek çok e, propagandalar yapmışlar. Hutbeleri buna alet etmişler. Ama yine Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz geldiği zaman bu kötü adeti ortadan kaldırmış. Onun yerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övülmesi meselesini gündeme getirmiş. Ve bu camiler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın selavat getirmek, yani ona, onun sünnetine uymak ve Allah'ın emrini yerine getirmek için yapılmış yerlerdir diye onun dışındaki şeyleri camilerden çıkartmıştır. Bundan dolayı sala okumak da çok güzel bir İslam aleti olmuştur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyuruyor. Müminlerin güzel gördüğü şey Allah katında güzeldir. Yani müminler genel olarak hep salavat-ı şerife getirmeyi, sala okumayı güzel gördükleri için bu Allah katında da elbette güzel bir adettir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam men senne sünneten haseneten hadis-i şerifinde kim güzel bir adet başlatırsa o adeti başlatan kişiye kıyamete kadar o adet onu yerine getiren, onu ifa eden kişilerin sevabı kadar sevap verilir. Onu yapanların sevabından da bir şey eksilmez buyuruyor. Dolayısıyla böyle güzel adetlerin mutlaka devam etmesi lazım. Ve camileri peygamber sevgisi ve Allah sevgisi dışında başka şeylerin camilerde, minarelerde e, alet edilmemesi gerekir. Bunun için en güzel şey nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam getirmek, selavat getirmektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.